Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz gözden geçir menüsü. Birlikte bu menüye göz atacağız. Ee, dersimizin sonunda yaptığımız sunumun gözden geçir menüsüyle yazım denetimini, e, sunumun içinde bir takım kelimelerin araştırılmasını, eş anlamlılarını ve e, sunumumuzun içindeki metne yeni açıklama eklemeyi öğreneceksiniz. Öncelikle yazım denetiminden başlayalım. Bir tane metnimiz var burada. Dil denetimi, yazım, de, yazım denetimi. Bu metnimizde e, yazım denetimine gelip tıkladığımızda herhangi bir yazım hatası var mı onu buluyor. Bir önceki metnimizde yok. Ha, baştan başlayarak buluyor. Şimdi ikinci slaytta slaytta yazısında bir yazım yanlışı olduğunu söylüyor. E, bu programın içinde var olan e, dil denetimiyle ilgili bazen bizim doğru yazdığımız şeyleri de e, yanlış diye kabul ediyor olabilir. O yüzden yazım denetimine baktığımızda eğer yazdığımız şey gözümüzden kaçmış ve yanlış yazdıysak e, değiştir, şuradaki değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Yok eğer biz doğru yazdıysak ve e, bunu yazım denetimi bu şekilde almıyorsa şöyle yok say diyerek geçiyoruz. Sonra diğer sunuma atladı. Beşinci sunuma. Burada başka bir yazım denetim, yazım yanlışı olduğunu söylüyor. Kısaltmanın bu şekilde olmayacağını söylüyor. Yazım denetimi arkadaşlar bu şekilde işimize yarıyor. Çok fazla metin ağırlıklı sunumlar hazırladığımızda bazen gözden kaçırabildiğimiz yerler olabilir. O yüzden e, sonunda yazım denetimi yapmamızın faydası var. Şimdi tekrardan gelelim e, gözden geçir menümüzün olduğu slayta. Şimdi araştır e, seçeneği var burada. Sözlük, ansiklopedi, çeviri hizmetleri gibi bu tarz hizmetlerde araştırma yapmak için. Kapatalım. Ee, çevir kısmı ise, çevir seçeneği ise mini bir çeviri, çevirici aracı. Yani e, dili hangi dille yazıyorsak istediğimiz dile çeviriyor. Dil seçeneği var burada yanında hemen. Burada dil seçeneklerinden e, yazmak istediğimiz ya da denetimini yapmak istediğimiz dilin e, seçeneğini burada tıklıyoruz.
Genel var. Genel seçenekler bunlar. Renk düzeni görüyorsunuz. Ekran ipucu stili, kullanıcı adı vesaire. Yazım denetleme, yazdığımız sunumumuzdaki metni yazımıyla ilgili denetleme. Büyük harf var mı? İşte küçük harf, sayı içeren sözcükleri yok say, özel sözcükler vesaire, bu tarz e, seçenekler var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hızlı erişim çubuğu, şeridi özelleştir, eklentiler gibi gelişmiş seçeneklerimiz var burada. Tamam diyelim. Sil seçeneği de bu şekilde arkadaşlar. Açıklama ise yeni açıklama sunumumuzun içine ya da metnimizin bir kenarına bir açıklama eklememizi sağlıyor. Bu şekilde buraya açıklama yazıp küçültebiliyoruz. Şurada köşede duruyor. Ne zaman bir şey olduğunda açıp bakabiliriz. Açıklama düzenleme, bu yazdığımız açıklamayı düzenlememizi sağlıyor. Mesela Burak yazalım. Şimdi önceki açıklama, sonraki açıklama ve önceki açıklama seçenekleri var. Diğer açıklamalar arasında <coughs> gidip gelmemizi sağlıyor. Açıklamayı sil seçeneği ise seçili, geçerli, açık, geçerli slayttaki tüm işaretleri sil ya da bu sunumdaki tüm işaretlemeleri sil şeklinde sil diyoruz. Ve açıklamamız buradan gidiyor. <clears throat> Karşılaştır seçeneği var arkadaşlar burada. Geçerli sunuyla başka bir sunuyu karşılaştırmamızı sağlıyor. Örneğin tıklayalım. Ee, tekrar bir tane sunu. Bakın burada e, iki sunuyu birleştirdi. Sunuyu birleştirdi. Önce karşılaştırıp sonra geçerli sunuyla birlikte birleştirdi. Bu şekilde. Kabul et seçeneği var. Değişikliği kabul et ya da geçerli slayttaki tüm değişiklikleri kabul et, sunudaki tüm değişiklikleri kabul et. Bu iki slaytı birleştirdiği için şimdi hangisindeki değişikliği kabul etmemizle ilgili farklı seçenek sunuyor. Burada gözden geçirme bölmesi var. Şuradaki bölme. Ayrıntılar sekmesi var. Slaytın özellikleri, sunu değişiklikleri, hangi değişiklikler yapıldı diye. Burada da slaytlar var. Bakın Burak yazdığımız bir slide. Menümüz de bu kadar arkadaşlar.
Bir dahaki dersimize kadar herkes bu seçenekleri e, baksın. Metin e, ağırlıklı bir tane sunum hazırlayıp buradaki yazım denetimi, dil seçeneklerini bu metinde uygulayarak derste öyle gelsin. İyi günler.